Akıllı Ev serisinin yeni bir videosuyla karşınızdayız. Arduino IoT Cloud'la akıllı lamba yapacağız. Arkadaşlar merhaba, ben Ecehan. Bu videomuzda geliştirmecilerin yüzünü güldürecek, Blink'e rakip, IoT dünyasına adım atmanızı sağlayacak olan Arduino IoT Cloud'u inceleyeceğiz. Arduino IoT Cloud, Arduino tarafından geliştirilen IoT sistemlerinizde kullanabileceğiniz bir bulut sistemi aslında. Web üzerinden IoT projelerinizi gerçekleştirmenizi sağlıyor. Uyumlu olan Arduino cihazları, birkaç tane Arduino modelleri var. Bunları web sitesinden ziyaret edebilirsiniz. Bu arada link olarak da bırakacağım. Ee, uyumlu Arduino modelleri ve E S P seksen iki altmış altı, E S P otuz ikinin farklı modelleriyle kullanılabilen bir IoT e, platformu aslında Arduino IoT Cloud. Daha öncesinde bir Home Assistant serisi yapmıştık. Home Assistant'da da yine bir IoT projesi yapıyorduk. IoT projesi gerçekleştirmemizi sağlayan bir cloud sistemiydi Home Assistant'da. Ee, şimdi biraz aslında onun farklarından da bahsetmek istiyorum size. Home Assistant kullanırken sizin bir Raspberry'e ihtiyacınız vardı. Bir hub olarak bir server kullanmanız gerekiyordu. Arduino IoT Cloud'da böyle bir server'a ihtiyacınız yok. Yani ücretsiz bir şekilde web'ten bağlandığınız noktada elinizdeki Arduino veya E S P gibi kartları kontrol edebiliyorsunuz. Bunlarla akıllı cihazlar yapabiliyorsunuz. Onun dışında Home Assistant'da belli bir yerden sonra bulut hizmeti alabilmek için yine ücretlendirmeler mevcuttu. Ve Home Assistant'ın şöyle bir avantajı vardı aslında. Diğer akıllı cihazlarınızı da Home Assistant'a entegre edebiliyordunuz evinizde bulunan. Örneğin biz burada Philips Hue'yu kontrol etmiştik. Onun dışında sizde eğer Mi'nin bir akıllı cihazı varsa onu Home Assistant üzerinden kendi yaptığınız E S P'li kartlarla senaryolar oluşturarak kontrol edebiliyordunuz. Burada böyle bir dezavantaj şu anlık mevcut. Muhtemelen ilerleyen süreçlerde de bunu geliştirirler diye tahmin ediyorum. Bu benim kendi düşüncem. Şu an biz Arduino IoT Cloud'da sadece uyumlu Arduino modelleriyle ve E S P modelleriyle projeler gerçekleştirebiliyoruz. Ee, aslında biraz daha bence Arduino IoT Cloud geliştirmecilere e, özel bir platform. Yani kodu da sizin yazmanız gerekiyor. Bildiğiniz I D E'de kodu yazmanız gerekiyor. Bu şekilde senaryolar oluşturabiliyorsunuz. Geliştiriciler için aslında daha keyifli bir platform diyebilirim. Ben açıkçası Arduino IoT Cloud'u daha çok sevdim. Ben de yakın zamanda inceleme fırsatı bulmuştum zaten. Yine Android veya iOS üzerinden indirerek yine app olarak da kontrolünü sağlayabiliyorsunuz. Home Assistant'da olduğu gibi. İzlemediyseniz mutlaka Home Assistant videosunu da izlemenizi tavsiye ediyorum buraya. Bırakıyorum link olarak. Biz bugün web üzerinden bir kontrol sağlayacağız. Aynı şekilde ben onu yine telefon üzerinden de kontrol edeceğim. Çünkü webdeki arayüz aynı şekilde telefonunuzda da görünüyor olacak. Bunlar gerçekten bence inanılmaz keyifli şeyler geliştirmeciler için diye düşünüyorum.
Yine e, O T A protokolünü kullanıyor. O T A protokolünden de daha önce bahsetmiştik. E, sizin e, kablonuzu E S P'niz ya da Arduino'nuz Wi-Fi'ye bağlıysa tekrar bilgisayarınıza bağlamadan kod atabilmenizi sağlayan bir sistem diyebiliriz. Bu yüzden dediğim gibi geliştirmeciler için gerçekten çok güzel bir panel. Bu panel sayesinde evinizde kendiniz geliştirdiğiniz tüm akıllı cihazları Arduino IoT Cloud üzerinden kontrol edebilirsiniz. Ee, örneğin ben kendi evimde herhangi bir cihazın akıllı cihazını kullanmıyorum. Yani Philips gibi, Xiaomi gibi, Mi gibi herhangi bir akıllı cihaz yok. Tamamen kendimin E S P ile yaptığı ya da Arduino ile yaptığım projeler vardı. Şimdi bu arayüz sayesinde çok kısa bir zaman içinde ben kendi evimde de bu bulut sistemini kullanarak tek bir panel üzerinden hepsini açıp kapatabileceğim. İsterseniz daha fazla beklemeden kurulum aşamasına geçelim. Daha sonra da videonun sonuna doğru sizle birer proje yapalım. Kuruluma geçmeden önce biraz bugün ne yapacağımızdan konuşalım. Ben bugün adım adım size nasıl IoT projesi oluşturabileceğinizi göstereceğim IoT Cloud üzerinden. Ondan sonra da bugün bir led yakıp söndürme, bir de sıcaklık ve nemi ölçmeyi öğreneceğiz. Yani IoT Cloud üzerinden o değerleri nasıl göreceğimizi, kontrol edeceğimizi göstereceğim. En sonunda da bir önceki videolarımızdan birinde bir akıllı lamba yapmıştık. Bu sistemi de yine akıllı lambaya entegre edeceğiz. Biz bu projelerde galiba sık sık bu akıllı lambayı kullanacağız. Benim de çok sevdiğim bir lamba demiştim, biliyorsunuz siz de. İsterseniz şimdi yavaş yavaş kurmaya başlayalım. Ben bugün nodemcu'yu kullanacağım, E S P seksen iki altmış altıyı. Siz isterseniz diğer Arduino modellerini ya da diğer E S P modellerini kullanabilirsiniz. Detayları da yine Arduino C C sitesinden ulaşabilirsiniz, hangi kartlarda uyumlu çalıştığına dair. Şöyle ekranımıza geçelim. Ee, öncelikle giriş yapmanız gerekiyor. Ben daha önceden giriş yapmıştım zaten. Daha sonra buradan IoT Cloud'u seçiyoruz. Evet, karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. Biz daha önce denemeler aldığımız için burada, e, video öncesi bir hazırlık yaptığım için burada görüyoruz. Zaten benzer bir proje yapacağız. Ee, burada karşımıza Things, Dashboards, Device, e, entegrasyonlar ve Templates'ler çıkıyor. Templates'ler kısmından biraz bahsedeyim. Geri kalanını zaten inceleyeceğiz. Ee, burada hazır kullanabileceğiniz template'ler, yani, e, hazır şablonlar bulunuyor. Bu şablonlardan direkt alarak kullanım sağlayabilirsiniz. Onun dışında cihazlarımız, benim şu an bir tane cihazım bağlı ve şu an internete bağlı olmadığı için offline görünüyor. Dashboard'dan biz durumları kontrol edeceğiz. Things kısmından yavaş yavaş başlayalım. Siz projenizi yaptığınızda, daha ilk projenizi yaparken burada görmeyeceksiniz hiçbir şey. Ee, direkt Create Thing burada yazacak. Biz de şu an yukarıda buradan Create Thing'e tıklıyoruz. Variables kısmından başlıyoruz. Ee, ben burada neler kontrol edeceksem onlardan bahsedeceğim IoT Cloud'da aslında. Biz bir tane lamba kontrol edeceğiz. Lamba diyeyim. Lambamın tipi ne benim? Light demem gerekiyor, ışık. Gördüğünüz gibi burada bana direkt, e, şu şekilde light yazdığım zaman örnek olarak yine Home Assistant'daki gibi kolaylık sağlıyor.
Ee, burada bizim kullandığımız, ben L E D kullanacağım. Daha sonrasında da lamba kullanacağım. Ee, okuma yazma mı yapacağım yoksa sadece mi okuyacağım? Yani bazı sensörlerden sadece veri okuyabilirken ya da bazı komponentlerden bazılarında hem okuma hem yazma yapabiliyorsunuz. Bu noktada bunu seçmeniz gerekiyor. Ee, ben burada L E D'de read ve write'ı bırakıyorum. Daha sonra burada e, update'i soruyor hangi sıklıkta, yani update etmem gerekiyor mu diye soruyor. Bu seçeneği seçiyorum. Buradan ilk olarak ekledik bir tane. Şimdi ben iki tane daha ekleyeceğim. Birine sıcaklık diyelim ismine. Daha küçük harflerle yazalım şöyle. Buradan tipimizi seçiyoruz. Ee, şöyle Celsius olacak şekilde. Sıcaklığımız da geldi gördüğünüz gibi. Bunları yine kodlama kısmında bize kolaylık olsun diye IoT Cloud bu şekilde yapıyor. Gördüğünüz gibi şu an burası kilitlendi. Çünkü sıcaklık sensörü üzerinden sadece okuma yapabilirsiniz. Yazma yapamazsınız. Otomatik olarak zaten seçip bize verdi. E, diyorum. Ekledim. Bir de nem ölçelim. Nemi de şu şekilde ekliyorum. Burada read only seçmem gerekiyor. Daha sonrasında da add'e basıyorum. Burada bir proje içinde istediğiniz kadar veri ekleyebilirsiniz. Yani kontrol etmek istediğiniz şeyleri istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Sonuçta sizin yazacağınız koda göre hareket edecekler için burada size kalmış bu tercih. Ben bugün sadece bu üçünü kontrol edeceğim. Daha sonra device kısmına geliyoruz. Benim daha önceden bir tane kayıtlı cihazım vardı. İster bu cihazı kullanabiliriz, istersek yeni cihaz ekleyebiliriz. Ben size yeni cihaz eklemeyi göstereyim. Uyumlu Arduino modelleri için buraya seçebiliyorsunuz ya da üçüncü part cihazlar, yani bizim bahsettiğimiz E S P seksen iki altmış altı, otuz iki ya da LoRaWAN olarak buradan seçebiliyorsunuz. Ben E S P seksen iki altmış altı kullanacağım ve nodemcu'yu kullanacağım. O yüzden bu kartımı seçiyorum. Cihazımıza isim verelim. My E S P bir olsun bu da. Burası çok önemli. Burada bize bir device I D ve secret key veriyor. Bu device I D'yi de ilerleyen süreçlerde kullanacağız. Secret key'i de aynı şekilde kullanacağız. O yüzden bunları kaydetmeniz gerekiyor. İsterseniz bir yere kopyalayın ya da indirme seçeneğinden indirebilirsiniz. Ben indirmeyi tercih ediyorum. Şu an indirdim. Evet, şu anda benim bir E S P seksen iki altmış altım burada kayıp, kayıtlı oldu. İsmi My E S P bir oldu. Şu P D F'i de yan tarafta açalım. İlerleyen dakikalarda ihtiyacımız olacak. Şu şekilde açtım. En son olarak da ben E S P seksen iki altmış altı'mdan Wi-Fi üzerinden bir kontrol sağlayacağım için burada bir network girmem gerekiyor. Network girmem gerekiyor. Ben buraya kendi internet, e, internetimin adını gireceğim. Buraya şifremi gireceğim. Burada yazan secret key de benim cihazımın secret key. Biraz önce bize kopyalattırdı. Size önemli dediğim secret key. Şunu kopyalayalım. Buraya yapıştıralım. Ben hızlı bir şekilde şuraya, e, kendi Wi-Fi adımı ve şifremi gireyim. Daha sonrasında devam edelim.
Tamamdır, network'ümüzü de kaydettik. Şimdi dashboard kısmından devam ediyoruz. E, dashboard bizim kanal, yani odaları oluşturacağımız, odamız olacak, her şeyi kontrol edeceğimiz yer aslında. Benim şu an bir tane <laughs> isimsiz dashboard'um var. Sizle beraber yeni bir dashboard yapacağız. Ee, dediğim gibi yavaş yavaş ben kullanmaya başladım çünkü. Hem kendimi geliştirmek için hem de sizle paylaşabilmek adına. Şuradan düzenle diyoruz. Bunun adını da şöyle yapalım. Robolink Teknoloji koyalım projemizin adına. Daha sonra buradan Add kısmına geliyoruz. Ee, Blink'ten hatırlarsınız. Burada da e, hazır şeyler var, widget'lar var. Hazır widget'ları görüyoruz zaten. Blink'e göre daha fazla widget'ı var bunun. Ama yine sınırlı sayıda. Ama Arduino ya da E S P için bence yeterli yani. Çoğu şeyde kullanabileceğiniz widget'lar. Hazır bir template olarak gelmesi de bence büyük bir avantaj. L E D için bir tane switch seçmem gerekiyor. Ben switch'imi seçiyorum. İsmine akıllı lamba diyeceğim. Sonra buradan linked variable diyoruz. Ee, biraz önce bakın biz L E D, temperature ve humidity, yani bir L E D, bir sıcaklık, bir nem e, için variables'lar tanımlamıştık. Onlardan birini seçmem gerekiyor. Zaten switch modunda olduğu için bakın direkt sadece L E D'i seçebilirsin diyor. L E D'i seçiyorum. Ben yani bununla artık L E D'i kontrol edeceğim diyorum. Daha sonrasında add diyorum. Ee, şu şekilde bir bakayım. Şu galiba sıcaklık için güzel olabilir. Aynen. Buna sıcaklık diyelim. Link yapıyoruz yine. Bunu seçiyorum. Devam ediyorum. sıfır ile yüz arasında olması benim için olabilir. Siz bunu kırk beşte de sınırlandırabilirsiniz ya da ondan da başlatabilirsiniz. O size kalmış. Buradan nem için de bunu seçelim. Yüzdeli bir gösterge seçelim. Buraya nemi bağlayalım. Şu şekilde. Bir de şey yapabiliriz. E, grafiksel görebiliriz. Grafik olarak da e, sıcaklık diyelim. Ya da nemi grafiksel olarak, ama sıcaklık daha çok değişir. Sıcaklık olsun. Sıcaklığı görelim yine. Şu şekilde. Şimdi dashboard'umuz hazır. Tekrar Things kısmına geçeceğiz ve programlama kısmına atlayacağız. Şu an biz bu şekilde ayarladık. E, bu veriler bu arada doğru değil. Şu an ekranda gördüğünüz veriler tahmini bir şeyler gösteriyor bize. Things kısmına geleceğim. Bu arada ben daha önce bir cihaz kullandığım için oradaki son verileri de almış olabilir, emin değilim. Ee, siz muhtemelen burayı ilk yaptığınızda değer okuyamıyor olacaksınız. Şuradan Things'e geliyoruz. Şu My S P bir olan yeni projemizde. Buraya da isim verelim tekrar. Robolink Teknoloji diyelim.
Şimdi buradan Sketch adımına geçiyoruz. E, Sketch adımı da şöyle, şimdi IoT Cloud'un şöyle çok güzel bir özelliği var. Hiçbir şekilde bilgisayarınıza Arduino I D E indirmenize gerek yok. Ya da Arduino I D E'den sonra bir sürü kütüphane kurmanız gerekiyor. Çoğu zaman kütüphaneye ihtiyacınız oluyor. O kütüphaneleri indirmenize gerek yok. Web üzerinden buradan bu Sketch adımını da birazdan göstereceğim. E, buradan programları yazabiliyorsunuz. I D E üzerinden yine yazıyorsunuz ama bilgisayarınızda bir program olmuyor. Onun dışında zaten tüm kütüphaneler dahili bir şekilde bulunuyor. Siz de dışarıdan kütüphane import edebiliyorsunuz aynı zamanda. Bu gerçekten çok keyifli bir özellik. Ayrıca ilk başta kod atarken de Arduino Create diye bir şey var. Biraz sonra kurulumundan da bahsedeceğim. Onu da bir kereliğine mahsus bilgisayarınızda kurmanız gerekiyor ki web üzerinden E S P'nize ya da Arduino'nuza kod atabilin. E, O T A'dan da bahsetmiştik. Zaten bir kere Wi-Fi'ye bağlandıktan sonra siz buradaki kodları değiştirdiğinizde E S P'nizdeki kodlar da değişiyor olacak. Şimdi Sketch kısmını bir inceleyelim. Şöyle ben Open Full Editor demek istiyorum. Ekranda büyük büyük görelim panomuzu. Evet, burada şu an kodumuzu görüyoruz. Dediğim gibi biraz önce zaten bize otomatik bir şekilde belli bir miktar kodu yazılı bir şekilde verdi. Bakın örneğin e, lamba değişimi için bana buraya bir e, yer veri, veri yeri açmış bulundu. Onun dışında bakın e, burada bana lambayı, sıcaklığı ve nemi birer değişken olarak öncesinde tanımlamış oldu. İsterseniz ben şuraya hızlı bir şekilde bir L E D'in kodunu yazayım. Ee, daha sonrasında yine konuşalım bu konu üstüne. Ya da L E D'i beraber yazalım. Sıcaklık kısmında e, değiştiririz. Şu şekilde if, bir if döngüsü açalım. Lambaydı benim değişkenimin adı. Şöyleydi. Eğer lambam bu şekildeyse aşağı iniyorum. Ee, ben L E D'imi kaç numaralı pine bağlayayım? iki numaralı pine bağlayacağım. Bunu high diyeyim. Şuradan devam edeyim. Else şöyle low diyeyim. Burada yaptığım işlem de şu. Benim biraz önceki switch'im için konuşuyorum. Eğer switch'imi on durumuna, yani bir durumuna getirirsem L E D'imi yak. Getirmezsem söndür. Yani sıfır durumunda, kapalı durumda da söndür dedim. Ee, aynı şekilde şimdi bir de sıcaklık nem ölçümü için bir kod yazmamız gerekiyor. Onun içinde de normalde sizin bir D H T kütüphanenizin olması gerekiyor. Ben bugün D H T on bir kullanacağım, sıcaklık nem sensörü. Bu arada kullandığım tüm ürünlerin linklerine aşağıdan ulaşabilirsiniz. Ziyaret ettiğim tüm sayfaları da yine aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Onun dışında buradaki yazacağım kodu da e, Robolink Akademi'ye yükleyeceğim. Robolink Akademi'den de burada yazılı kodlara ulaşabilirsiniz.
Buradan Library Manager'a bir tıklayalım. Zaten bana D H T lazımdı. Şu şekilde. Gördüğünüz üzere zaten şu an yüklü bu kütüphaneler, benim için tekrar yüklememe gerek yok. Ee, ben şimdi D H T Tester kodu üzerinden buradaki şu pini beş yapacağım bu arada arkadaşlar. Ben beş numaralı pine bağlayacağım için. Buradaki e, kütüphane çağırmaları ve kodları yavaş yavaş kendi koduma taşıyayım. Çünkü örnek bir kodu kullanacağım. Ben de sadece sıcaklık ve nem ölçeceğim. Hızlı bir şekilde ben buradaki kodları oraya geçireyim. Daha sonra kodlar üzerine konuşmaya devam edelim. Evet, şu anda kodlarımız hazır. Ee, daha önceden benim bir kartım olduğu için şu an burada o kartı gösteriyor. Takılı değil diyor. Siz bunu görmeyeceksiniz. Bu arada e, şu anki yazdığımız kartı, yani yazdığımız kodu ilk olarak karta yükleyebilmeniz için e, bir program kurmanız gerekiyor. Hızlıca onun kurulumundan da bahsedelim. Zaten çok kısa sürüyor. Daha sonra oto protokolü sayesinde de eğer Wi-Fi projesi yapıyorsanız kod atmaya devam edebileceksiniz. Şu an bu kuracağımız program web üzerinden bizim e, elimizdeki kartımıza kod atabilmemizi sağlayacak. E, kurmanız gereken program Arduino Create Agent. Şu şekilde şuradan kurabiliyorsunuz. Yine bunun da linkini aşağı bırakacağım. Ben şu an kurduğum için kur demiyorum ama adımlar çok basit. İndirdikten sonra adımları takip ediyorsunuz. Direkt olarak kuruluyor. Kurulduktan sonra da karşınıza şöyle bir görüntüyle geliyor. Burada sürekli bulunuyor. Ve şu anda açık gördüğünüz gibi benimki. Ee, buradan hataları görebiliyorsunuz. Portunuzun okunup okunmadığını görebiliyorsunuz. Ee, burada şu şekilde simgesi de, pardon, <laughs> bir anda her şeye bastım. Yine bastım. <laughs> Burada şu şekilde kendisini görebiliyorsunuz. Şimdi kart seçimi kısmına gelelim. Ben bir E S P'mi bilgisayarıma takayım. Buradan board'umu seçiyorum. Ben nodemcu kullanıyorum demiştim. Zaten devices olarak da nodemcu'yu tanımlamıştım. Daha şimdi daha yeni portumu görmeye başladı. Ben nodemcu kullanıyorum demiştim. Buradan da C O M üçü seçiyorum. OK diyorum. Daha sonrasında da kodumu yüklüyorum. Bakın şu anda bu e, simge eğer siz o programı kurmasaydınız karşınıza çıkmayacaktı. Şimdi kodumu yüklüyorum. Şu an kodum yüklendi. E, monitör üzerinden seri okunmalar alabileceksiniz ama benim şu an sıcaklığım, nemim ya da lambam bağlı olmadığı için ben şu an bir değer <laughs> okuyamıyorum gördüğünüz üzere seri olarak. E, Arduino IoT Cloud'a bağlıyım ama şu an bir devrem yok. İsterseniz şimdi breadboard üzerine bir devre kuralım. E, kurduğumuz devre üzerinden sıcaklığı, nemi görelim. Bir de L E D'i yakıp söndürelim mini bir breadboard üzerinde. Daha sonra da onu akıllı lambamıza entegre edelim. E S P'mize kodumuzu yükledik nodemcu'muza. Şimdi bir tane sıcaklık nem sensörü kullanacağım. Üzerinde bir artı bir eksi bir de sinyal girişim var. Onları E S P'me bağlayacağım. Aynı şekilde L E D'imi de bağlayacağım. Detaylı devre şemasında e, Robolink Akademi'den ulaşabiliyor olacaksınız. İsterseniz ben şimdi hızlıca bir bağlantısını yapayım. E, bilgisayar üzerinden testlerimizi alalım. Akıllı lamba kısmında biraz daha eğleniriz.
Devremi hızlı bir şekilde kurdum. E S P'mi bilgisayara taktım. E, bu arada E S P'nizi hemen takar takmaz güç verir vermez ekranda e, online bir durumda görmezseniz şaşırmayın. Bu internet hızıyla da alakalı birazcık. Şuradan Robolink Teknoloji projeme geliyorum tekrar. Bugünkü yaptığımız projemizde. Bu arada gördüğünüz gibi şu an benim e, devices kısmından görelim. E S P, M E S P bir yapmıştık. Bakın benim şu an online oldu. Dashboard kısmına geliyorum. Yine Robolink Teknoloji'ye geliyorum. Ee, bu arada arkadaşlar unutmadan şunlarla alakalı ayarları yaparken şu Edit Settings diyelim tekrar. Ee, burada bir veri bağlarken şuraya da dikkat edin. Biz Robolink Teknoloji içindeki lambayı seçmeliyiz. Ofisin içinde de eğer daha önce de benzer projeler yaptıysanız karıştırmayın. Projenizin içindeki veriyi seçmeniz gerekiyor. Tekrar ben aynı şeyi seçmiş oldum. Ee, şöyle şu anda son update'ini de aldı. Gördüğünüz gibi şu an bulunduğumuz odanın sıcaklığı yirmi yedi nokta dokuz derece, hatta şu an düştü. Stüdyoda çekiyoruz, burası biraz serin ama nem yüksek, yüzde kırk ikilik bir nemimiz var. Ee, şöyle anlık olarak grafiksel görebilecek miyim? Bir bakayım. Belki grafiği de bu arada çekerken hata yapmış olabilirim. Ee, ben de diğeriyle karıştırıp gördüğünüz gibi şuradan Robolink Teknoloji ve sıcaklık diyeyim. Şimdi bana bir grafik getirecek yakın zamanda. Hemen çok zor. Tek bir çizgi çıkartır muhtemelen. Tekrar bir ayarlarına bakayım. Aynen. Şimdi çıkartır. Bakın gördüğünüz gibi daha bir grafiksel olarak gidebilecek durumda değil. Haftalık, günlük olarak görebilirsiniz. Bu bizim ilk bağladığımızdan beri değişen sıcaklık verileri. Lambamı açıp kapatayım uzaktan. Şu an lambamı açtım. Gördüğünüz gibi yandı. Şöyle kapattım. Ledimi söndü. Bunu aynı şekilde telefon platformundan da yapabiliyorsunuz. İsterseniz ben bir telefonumu alayım. Uygulamayı Android ve iOS üzerinden indirebilirsiniz. Ben daha önce uygulamayı indirmiştim zaten. Oradaki panel üzerinden de bu verileri görelim. Ee, tekrar uygulamayı indirdikten sonra giriş yapmanız gerekiyor. Ben daha öncesinde giriş yaptım. Şu şekilde dashboard karşımıza geliyor. Robolink teknolojiyi seçiyorum. Gördüğünüz gibi sıcaklık, nem, e, grafiklerim, her şey burada görünüyor. Şöyle denemelerimizi yapacağız birazdan. Sıcaklığım yirmi yedi nokta iki, bilgisayarımda da yirmi yedi nokta iki, e, nemim kırk beş, nem de burada kırk beş. Grafiğim de benzer bir şekilde. Şuradan da hatta ledimi açıp kapatayım. Sırayla önce açıyorum. Daha sonra kapatıyorum şimdi.
Bu arada internet hızınıza kaynaklı bu aralardaki beklemeler olabilir. Hani bu sizin tamamen internetinizle alakalı olacaktır. Ee, dediğim gibi şu anda siz hem bilgisayarınız üzerinden hem telefonunuz üzerinden bir sistemi kontrol edebiliyorsunuz. İsterseniz şimdi ben artık akıllı lamba kısmına geçmek istiyorum. Ee, uzun uzun lambanın yapılışından, detaylarından Home Assistant videosunda bahsetmiştik bu lambayı nasıl yaptığımızdan. O videoyu buraya bırakıyorum. Onu izleyin. Ben sadece o devreye bir tane bu sensörü ekleyeceğim. Artı eksi bağlayacağım. Bir de bağlayacağım NodeMCU'mun e, sinyal bacağına bir tanesini bağlayacağım. Yani uzun bir işlem yapmayacağım. Ben hızlı bir şekilde lambamı burada toparlayayım. Asıl onu kontrol edelim beraber. Akıllı lambamızın devresini yeniledik. Daha önce akıllı lambamızın nasıl yapıldığını merak ediyorsanız Home Assistant videomuzu izleyebilirsiniz. Dediğim gibi benim çok sevdiğim bir lamba. Şimdi ona bir de sıcaklık nem sensörü eklemiş olduk. Ve bunları hep sürekli bir şekilde IoT projelerinde kullanıyoruz. Siz de lambaya şunu ekleyelim ya da bunları yapsanız çok güzel olur dediğiniz fikirleri mutlaka bize yorum olarak ya da mail olarak atın. Şimdi yavaş yavaş ekranıma geçeyim. Ben biraz önce prize taktığım için şu an verileri çekiyor ve okumaya devam ediyor. Ee, sıcaklığım yirmi dokuz nokta üç, e, nemim de yüzde kırk bir görünüyor. Şu şekilde ledimi açıp kapatacağım şimdi. Ledimi açıyorum. Açıldı şimdi ledim ve kapatıyorum. Evet, akıllı lambamızı da bu şekilde kontrol ettik. Dediğim gibi şu an bu benim telefonumda da olduğu için ben bunu odamda bir köşeye koyduğumda hem ekranımdan sıcaklığı, nemi görebileceğim, hem de lambayı açıp kapatabiliyor olacağım. Ben bunu evimde bir köşeye koyduktan sonra sıcaklığı, nemi görebilir. İstediğim zaman açıp kapatabilirim. Hem web arayüzü sayesinde hem de telefon sayesinde. Bunu da Arduino IoT Cloud'la gerçekleştirmiş olduk. Siz de Arduino IoT Cloud videolarının devamlarının gelmesini istiyorsanız ya da şu projeleri yapın diyorsanız mutlaka videonun altına yorum atın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.